Karabiber Gamer kanalından herkese merhaba. Türk Modunun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün olay yeri inceleme polisi olarak görev yapacağım. Evet, partnerimle birlikte teşkilatımıza katılan yeni bir olay yeri inceleme aracı var. Yeni nesil e, artık olay yeri inceleme araçları var. Ben de onlardan bir tanesini yapmaya çalıştım. Benzetmeye çalıştım.
Who the hell are you? I don't have time.
E, normalde Iveco araçlarını kullanıyorlar olay yeri inceleme araçlarında. Ben Mercedes'in yaptım. Iveco'nun olsaydı bu ambulanstan çevirdim ben bunu. Şöyle ilk bakış yapayım. Üstte yine olay yeri inceleme yazıyor. Kriminal Daire Başkanlığı. Hemen yan tarafta da yine olay yeri inceleme yazıyor. Kriminal Daire Başkanlığı. Arkaya bu şekilde olay yeri inceleme yazdım. Burada yine Kriminal Daire Başkanlığı, olay yeri inceleme, polis e, logosu altında yine olay yeri inceleme yazıyor ama çok küçük olduğu için çok belli olmuyor. Bu şekilde e, benzetmeye çalıştım yani Iveco'nun bu yeni nesil olay yeri inceleme aracını. Evet, e, şöyle yapalım. İçine de oturayım. Bu aracın genel modellemesi yabancı bir mod yapımcısına aittir bu arada. Onu da söyleyeyim. Kapılarını da açayım, onu da göstereyim. Şuradan hemen açalım. Şöyle. Bu şekilde. Arkası bu şekilde. Evet. Bunu kapatalım. Evet. E, partnerimizi çağıralım. Bu arada abone olmayı ve takip zilini açmayı unutmayın.
Evet, partnerim de geldi. Aracımızı çalıştıralım. Bu arada tepe lambaları bu şekilde çalışıyor. Onu da göstermiş olayım. Evet. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi e, bir olay olmuş. İncelemek için bizi çağırdılar. Hemen oraya doğru gideceğiz. Şöyle dönelim. Şu sağdan döneceğiz. Haber kanalı da oradaymış. Bir e, sanırım çalışan işçilerin e, ölümü söz konusu. Şuradan gireceğiz. Evet, olay yerine geldik. Haber kanalı da burada. Fox ana habermiş. Evet. Şöyle çekelim. Bakalım. Evet, burada bir kişi var. Çalışanlardan. Şimdi bakacağız. Bütün birim burada. Bakalım şimdi. Burada birisi var. Kolay gelsin. Bakalım. Ee, üstünü arayalım. Kimlik tespitini yapalım. Üzerine ne varmış? Evet, uyuşturucu falan çıktı üzerinden. Evet. Jorge Lopez. Bir bakalım, kontrol edelim. Evet. Buradan niye giremedim ben? İsmini doğru yazarsam tabii girebilirim. Onun için şöyle yapalım. İsmi neydi? Jorge Lopez. Tamam. Şimdi girebilirim.
Jorge Lopez. Evet. Evet. Ölen kişi bu. yirmi iki yaşında. Yasal bir silah yok. Bir kere durdurulmuş kendisi. Evet. Ölüm nedeni muhtemelen uyuşturucudan olabilir. Diğeri de sanırım burada çalışırken ee, kaza geçirmiş. İş kazası. Şu diğerine bakalım. Dire-, diğeri galiba yaşıyor. Bakalım diğerine. Polis işçiyi sorguya çekiyor bu arada. Evet, yaşıyormuş. Onda sıkıntı yok. Evet. Kendisine beyefendi iyi misiniz? Durumu nasıl? Var mı gelişme? Hastaneye mi kaldıracaksınız? Tamam. Sonra raporunu tutarız. Evet. Şimdi fotoğrafını falan çekelim bunun. Evet, şimdi bir fotoğrafını çekiyoruz. Ölen maktulün. Detaylı bir şekilde dosyasını ekleyeceğiz çünkü. Evet. Bütün ayrıntıların fotoğrafını çekiyoruz. Çünkü bu bizim için ipucu olacak. Evet, şuradan bir çekelim. Bir de şöyle alayım. Tamamdır. Öyle iyi. Evet, ölüm saatinde raporunu tutayım. Saat kaçta ölmüş? on ikide. Evet. Görgü tanıkları onu söylüyor. on ikide ölmüş. Evet, bunları da kayıtları işleyelim. Dosyasını açacağız. Tamamdır. Evet, görünüşe göre ağzından burnundan kan gelmemiş. Bakalım şöyle.
Gördüğüm kadarıyla bir ezik falan da yok bir tarafında. Her şey normal gözüküyor. Evet. Evet beyler. Cesedi otopsi için hastaneye alabilirsiniz artık. Burada işimiz bitti bizim. Dosyasını açtık. Raporları tuttuk. Kolay gelsin amirim. Evet, bizim burada işimiz bitti. Artık emniyete dönebiliriz. Gerisini birim halleder. Benim memur da gelsin gidelim. Memur nerelere çıktı ya? Buraya gelebilmek için. <laughs> Bayağı bir uzun yollardan, engellerden aşarak geldi. Evet. Burada işimiz bitti. Biz devam edelim. Şunu kapatayım.
How's it going?
Evet. Yine bir olay yeri inceleme istediler bizden. Andy Taylor adında bir kurban var. Ölen. Ee, şimdi kendisinin incelemesini yapacağız. Mirror Park bölgesinde imiş. Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Ölen kurbanın şimdi nasıl öldüğüne bakacağız. Kimlik tespiti yapacağız. Evet, buradan döneceğiz. Yani şuradan dönelim. Bu parkın içinde mi? Nerede?
I was a pilot last week.
Evet, şuradan döneceğiz.
Oh, off the hook.
Tam da yolun ortasındaymış.
Oh, yeah, bitch. What the shit is the holdup here?
Evet.
ten four.
Şimdi
Damn.
şurayı bir trafiğe kapatalım biz.
Hey, you my dude, right?
Ha, buraları kapatalım.
Ah,
Şöyle.
I missed Gamer shit.
Şuraları da kapatalım.
Oh, my vintage ninety-three T V totally
Şöyle. Buralara kimse gelmesin.
Oh, shit.
Şimdi. Evet, iyi günler hanımefendi. Ne oldu burada?
Howdy.
Anlatır mısınız bana?
Holy Jesus.
The killer failed.
Fuck.
Bir tane diyor katil diyor.
Clear the way, please.
Evet.
Dadgum.
Ambulansı çağırdınız mı? Aradınız mı?
I don't care.
Evet diyor. Buraya doğru geliyor diyor.
Stupid bitch.
Kiflem.
Ee, peki bu kişi hakkında bilginiz var mı?
Uh, now I'm late for the production meeting.
Yani katil hakkında.
Kifla. Kraft is a woman and we are all her children.
Evet diyor. Ee, araç bilgisi var. Onu verdi. Peki, teşekkürler hanımefendi. Verdiğiniz bilgi için.
Damn.
İyi günler.
ten four.
Evet, e, biz birimlere haber verelim.
Fuck your mother.
Bu arada bir inceleyelim cesedi.
Word.
Bakalım durumuna. Evet, üzerine ne çıktı? Polis stick. Ben buraya bir ekip de çağırayım. Pardon.
Backup needed in Mirror Park.
Andy Tyler. Ölen kurban Andy Tyler.
Roger. We're heading over now.
Hemen bakalım. Sistemden. Andy Taylor. Evet. Ee, yasal bir silah varmış. İki kere durdurulmuş daha önce, kırk dört yaşında. Ee, ehliyetinin de süresi geçmiş bu arada. Evet, bilgilerini aldık. Şimdi genel, evet, merhaba memur. Şimdi ne yaptık? Bakayım şöyle. Gördüğüm kadarıyla ayakların, ayak bölgesinde bir yaralanma var. Göğüs çevresinde var. Bakalım şimdi.
Damn.
Evet, kolunda var.
Move!
Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi hemen raporunu tutalım. Evet, ölüm saatinin raporunu tutalım. E, kurbanın fotoğraflarını alalım. Detaylı bir şekilde. Evet, de böyle alayım. Evet. Şöyle de alalım. Dosyasına işleyeceğiz çünkü. Evet.
See you at the knitting circle!
Bir de şöyle alayım. Tamamdır. Evet beyler, burada işimiz bitti. Şu bariyerleri bir kaldırayım ben.
What's going on, my dude?
Cesedi aracı aldık.
Oh.
Şöyle göstereyim size de. Gördüğünüz gibi adamı sedyenin üzerine koyduk. Tamamdır. Burada işimiz kalmadı.
Slumming before the N B A?
Evet beyler, destek için teşekkürler. Geldiğiniz için. Evet, memurları da gönderdik. Biz de binelim gidelim. Kapımızı da kapatalım. Evet, buradan devam edelim biz. Hastaneye bırakalım cesedi.
All units, suspects last seen in, uh, Textile City.
Evet. Cesedi de hastaneye getirdik. Şöyle.
Hey! I had a great time the other night.
That's right. I'm confident. You would be too.
Evet, kurbanı getirdik. Şimdi otopsi yapacaklar. Ondan sonra morga kaldıracaklar. Biz de devam edelim. Evet, biz devam edelim şuradan. Kırmızı yandı. Bekliyoruz.
That's seriously not cool.
Bugün iki ceset incelemesi yaptık. Evet, emniyete geldik. Şöyle park edeyim ben. Türk Mod'un başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.